Merhabalar, Vildanca Lezzet'e hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın poşetinde tavuk şiş nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim bir kilo tavuk göğsü var arkadaşlar ve bir kilo çeri domates kullanıyorum. Yarım kilo biberi bu boyutlarda kestim ve yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Mangal baharatı kullanıyorum ben arkadaşlar. Sizler de bir tatlı kaşığı kadar kullanırsanız çok güzel sonuç veriyor. Bir çay kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı kırmızı biberim, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum ve iki yemek kaşığı da yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Haydi şimdi yapımına başlayalım. Böyle bir karıştırma kabımın içerisine yoğurdumu alıyorum. Yağımı da ilave ediyorum ve güzelce ikisini karıştırıyorum. Ve daha sonra salçamı da ilave edip güzelce harmanlıyorum. Baharatlarımı da karıştırma kabıma aldıktan sonra güzelce harmanlıyorum ve tavuklarımı marine etmek amacıyla güzel bir sos hazırladım arkadaşlar. Evet, sosumuzun içerisine tavuk göğüslerimi de alıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra her tarafına sosumuzun geldiğine emin oluyorum ve üzerine bir streç kapatıp yaklaşık üç dört saat kadar dolapta bekletiyorum. Tavuklarım sosunu çekti. Şişime öncelikle domatesimi alıyorum. Daha sonra bir parça tavuk ve daha sonra biberimi ve bu işlemi şişim dolana kadar tekrarlıyorum.
Birinci çöp şişimiz hazır. Evet arkadaşlar, sizin evinizde de domates sevmeyenler var ise çöp şişinizi hazırlarken domates kullanmayabilirsiniz. Sadece tavukları alabilirsiniz şişinize ya da benim gibi biber koyarak hazırlayabilirsiniz. Evet, çöp şişlerimi hazırladım. Bunlar domatessiz olanlar, bunlar da domatesliler. Şimdi diğer işleme geçiyorum. Çöp şişlerimi fırına vermek için böyle bir borcam tepsi kullanıyorum. İçerisine fırın torbasını koyuyorum ve çöp şişlerimi içerisine alıyorum. Çöp şişlerimi fırın torbamın içerisine güzelce yerleştirdim. Ağzına da güzelce bağlıyorum ve üzerine çöp şişle ya da bir kürdan yardımıyla bir iki tane delik açmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, açtıktan sonra fırınımıza girmeye hazır. Diğer domatessiz çöp şişlerimi de hazırlıyorum aynı işlem ile. Tekrar onların da ağzına bağlayıp üzerinden deliklerini açtıktan sonra eş zamanlı olarak domatesli çöp şişlerimle birlikte fırına veriyorum. Çöp şişlerimi iki yüz derecelik fırınımda pişirmeye bırakıyorum. Çöp şişlerimi fırın torbasından çıkartıyorum arkadaşlar ve tekrar yağlı kağıt yaydığım tepsimin üzerine alacağım.
Çöp şişlerimi tepsime aldıktan sonra üzerlerinin kızarması için yüz seksen derecelik fırınımda yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar tekrar pişireceğim. Evet, çöp şişlerim fırında çok güzel kızardılar. Şimdi servis zamanı. Çöp şişlerim pilavsız olmazdı. Ben de şehriyeli, tereyağlı güzel bir pilav eşliğinde çöp şişlerimi servis etmek istedim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.